Selamünaleyküm arkadaşlar. Kardeşimiz Yunus'un kaliteli damızlıkları hanemize geçtiler.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi bak bismillah, hayırlı olsun. Yunus abi, en gözde kuşlar burada mı?
Evet abi. Vallahi abi burada. İçim, içim gide gide veriyorum.
Hadi bakalım. Alan hayrını görsün inşallah.
Ayrını, ayrını görün inşallah hepiniz.
Neler, neler var mesela, şöyle bir açsak mı?
Vallahi ma- karanfillerimiz var. Göğ, göğün akışlarımız var. Macarlarımız, sırtı kızıllarımız.
Aç, ak kuyrukları bir de.
Aküntü.
Çakşırlarımız hepsinden yaptık. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. En kral adamların ziyaretine gidiyoruz. En kral kuşlarını da yavaş yavaş alıyoruz inşallah.
Allah razı olsun abi.
Hadi bakalım. Şöyle bir görün. Arkadaşlar yine çok üst seviye bir dünya kuş geldi. Şimdi sırasıyla sizlerle paylaşacağım. Filo kuşundan tutun klotene kadar her şey var. Yalnız hep üst seviye. Şöyle bismillah ilk kuşlarla bir başlamak istiyorum. Şöyle bir göstereyim. Bunlar Bursa'daki değerli ekspertiz kardeşimizin anaç damızlıkları. Bu saldığım dişi arkadaşlar. Kaliteler ortada. Gel. Bu da erkeği arkadaşlar. Şöyle bir boya posa. Bir bakın. Heybetine bir bakın. Maşallah. Atla. Arkadaşlar göv nakışlı ve eşi. Kuşların takım fiyatı arkadaşlar altı bin T L. Takım fiyatı altı bin T L arkadaşlar. Sıradan kuşlarla lütfen karıştırmayın. Gel. Gel gel gel. Bismillah. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Bu da dişi. Dişi önce bir salayım. Gel. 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 Hadi kızım. Gel. Hoppa. Bu da dişi. Şimdi dişinin erkeği geliyor. Maşallah oğluma. Şöyle bir bakın. Bunlar da hazır çalışan takımlar arkadaşlar. Heh, maşallah. Şöyle görün. Kaliteli kuş arayan buyursun arkadaşlar. En üst seviye ki Bursa'nın gözde kuşlarından bunlar. İşlemeleri güzel, kaliteleri güzel, özenle seçilmiş damızlıklar. Kuşlar çalışan kuşlar arkadaşlar kesinlikle. Siyah takımın fiyatı da beş bin T L arkadaşlar. Şimdi asıl bombalar geliyor peş peşe. Onların iriliği de belli olacak. Şimdi bu kuşlar da belli olacak.
Alttan çekelim. Aşağı indir.
Evet arkadaşlar. Asıl bombalar Macar akkuyruklar. Şöyle göstereyim şurada. Dişi, erkek. Duble beyaz kuyruk arkadaşlar kuşlar. Yine hazır çalışan bir takım. Yavrularından da mevcut göstereceğiz arkadaşlar. Çok kaliteli, çok güzel bir takım. İkisi de duble beyaz kuyruk. Diğer kuşların da iriliği zaten şimdi belli olacak. Boy postları. Arkadaşlar bu güzel takımın fiyatı da üç bin beş yüz T L. Anaçlar yavrularından da çıkartacağım, görürsünüz. Sırasıyla. Evet. Yine ekspertiz Emre kardeşimin değerli panda yavrularından, çakşırlı dediklerimizden. Şöyle salayım. Gel. Gel. Bunlar bir batum. Arkadaşlar fizikleri güzel, surat yapıları güzel. Bu güzel takımda yedi yüz elli T L. Gençler daha. Ver yenisini. Ya Allah ya Bismillah. Arkadaşlar yine çok kaliteli sırtı kızıllar. Fulyaları çok güzel. Şöyle göstereyim. Daha kuşlar genç. Kendini yapacak. Şöyle göstereyim. Daha kuşlar genç. Son beşte arkadaşlar. Şöyle yuva kardeşi. Evet. İlk saldığım. Bu da ikincisi. Göstereyim. Heh maşallah. Kanat kızıllıkları çok güzel. Şöyle göstereyim. Ön tepeleri, fulyaları çok güzel. Renkleri zil siyah arkadaşlar. Sırtları sipsiyah kuşların. Gerçekten çok üst seviye kuşlar. Bunların da takım fiyatı üç bin beş yüz T L arkadaşlar. Şöyle atla bakalım karşıya. Heh, sen de git. Gel. Hoppa. Şimdi evet arkadaşlar. Az önce çıkartmış olduğumuz kuşlar vardı ya arkadaşlar. İlk çıkardığımız takım. Onların muhtemelen kızı arkadaşlar. Şu boya heybete bir bakın. Muhtemelen dişi. Ay maşallah. Ki damızlık bakacak olsam babayla bu eşlenir. Felaket bir yavru. Şöyle göstereyim. Daha son beşte arkadaşlar bu. Teleyi göstereyim atkını. Daha son beşte bu kuş daha bir boy yapacak. Daha bir boy yapacak. Görmenizi isterim. Gel bakalım. Alttan alıver Hakan'cığım. Bak şöyle. Anneden daha büyük arkadaşlar. Bakın anne baba. Yavruyu da yanlarına salıyorum. Hadi git. Hadi git. Heh.
Yavru şu an yoğun tüydü arkadaşlar. Tüyünü tamamlasın. Harika bir dişi olacak. Yanılmıyorsak arkadaşlar. Dişi gözüyle bakıyorum ben. Çünkü baba da peşine düşüyor ara ara. Yavrunun fiyatı da arkadaşlar iki bin beş yüz T L. Yavru dediğim daha son beşinde. Evet arkadaşlar şöyle gösterelim. Sırtı kızıl erkek. Sırtı kızıl erkek. Daha bebek arkadaşlar. Atkına düşmemiş. Boyu posu güzel. Yine ekspertiz kardeşimizin kuşlarından. Bu erkeğin fiyatı da bin T L arkadaşlar. Evet. Ya Allah ya Bismillah. Gidelim bakalım. Gel. Gel. Şunu şöyle göstereyim. Şunu da şöyle. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Gel. Sen. Az önceki anaçların yavruları arkadaşlar. Bu dişi, bu erkek. Baba da geldi yanlarına. Duble beyaz kuyruk arkadaşlar. Gençler, erkek yine eşe gelmiş ayarda. Dişi daha genç. Takımın alt yavruları. Takım fiyatı iki bin beş yüz T L arkadaşlar. Yine şöyle iki adet erkek var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Duble beyaz kuyruk. Duble beyaz kuyruk arkadaşlar yine. İkisi de erkek bunların. Adet fiyatı bin iki yüz elli T L arkadaşlar. Şimdi yine genç dişi olacak arkadaşlar. Büyük ihtimal çatı açık. Dişi olacak. Bunda iki tel soku var arkadaşlar. Üç tel, özür diliyorum. Üç tel sokusu var. Yine akkuyrukların yavrusu, altı da akkuyruk çalışacak. Arkadaşlar bu gençler böyle yama attığında ilerleyen zamanda tüy değiştikçe kanadı beyazlanıyor. Genç dişi yavrunun fiyatı da bin iki yüz elli T L. Arkadaşlar yine şöyle göstereyim. Daha e, küçük. Atkına düşmemiş bir yavru. Bu da akkuyruklardan gelme arkadaşlar. Altı akkuyruk çalışır. Bunun fiyatı beş yüz T L arkadaşlar. Kuyruğu kapalı. Şöyle az göstereyim arkadaşlar. Berlin. Dişisini aramaktayım. Heh, buradaymış. Şöyle gösterelim. Erkeği dişisi. Gagalar küçücük arkadaşlar. Güzel bir takım. Kısacık gagaları var. Boyunları titrek. Takım fiyatı bin T L arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Helmet kırmızı. Türkiye'de az bulunan bir renk. Yine helmet sarı. Kuşlar daha genç. Ama eş alacak ayara girmiş olmaları lazım. Kırmızı yüzde yüz erkek. Sarıya bir bakmam lazım arkadaşlar. Bir kez daha bir kontrol yapacağım. Ama sarı da erkeğe benziyor. Atkına bir bakalım. Sarı da erkek görünüyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bunlarda da arkadaşlar iki erkeğin fiyatı iki bin beş yüz T L arkadaşlar. Evet, yine yine üst seviye, yine kaliteli bir takım. Kloten arkadaşlar. Bir tanesi kloten, şöyle göstereyim. Hop, şuraya salayım. Mini minnacık. Şu Könenberg'i değişelim. Kloten burada. Evet arkadaşlar, ikinci kloten burada. Bunlar da takım. Dişili erkekli. Suya bakıyor, bakmasın bir süre. Başka var mıydı diye bakıyorum. Könenberg dişi. Erkek. Gel bakalım gel. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Kırmızı Könenberg erkek. Sarı dişi. Sarı Könenberg dişi. Arkadaşlar sarı kırmızı takımın fiyatı iki bin T L. Sarı kırmızı Könenberg takımın fiyatı iki bin T L arkadaşlar. Klotenlerin fiyatı da arkadaşlar iki bin beş yüz T L. Onları söylemiş miydim bilmiyorum. Saldık ama es geçtik galiba. Şöyle bir erkek kırmızı boğma tosun gibi arkadaşlar. Dişinin yumurta kasada. Yumurtasıyla gelmiş arkadaşlar eşi. Şöyle göstereyim. Bunlar hazır takım arkadaşlar. Dişinin yumurta totosunda arkadaşlar. Bunların takım fiyatı iki bin T L.
Evet, bir çift Polonya. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Polonya. Bunlar da çok farklı, çok güzel bir ırk. Şuraya salabilirsem şöyle şurada ayrı göstereyim önce. Heh. Çok ciciler arkadaşlar. Kafa yapıları falan çok güzel. Polonyalarda takım bin T L arkadaşlar. Gel gel. Evet arkadaşlar, bir takım Japon bangosu. Erkek yolda stres yapmış arkadaşlar. Siyah erkek. Hafif bir kafa eseri var ama toparlayacaktır muhtemelen. Yolda stres yapmış. Yakından gösterebilirsin. Erkek siyah. Dişiyi de göster Hakan. Dişi de buradaki mini minnacık arkadaşlar. Erkek toparladı bile kafayı. Japon bangolar da arkadaşlar takım bin beş yüz T L. Erkek. Güldür güldür erkek. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kanadı kuyruğu paralı. Orta kasa. İriliği güzel. Bu erkeğin fiyatı da arkadaşlar beş yüz T L. Güldür güldür neşeli, gayet güzel. Yine şöyle göstereyim, ilginç bir takım kuş. Şöyle gösterelim. Yüksek uçucu bunlar da. Şurayı bıraktım. Biri siyah, biri beyaz. Bunların takım fiyatı da dört yüz T L arkadaşlar. Takım dört yüz T L. Evet, bu kasanın son kuşlarına gelelim. Onlar da hazır ensedeymiş. Birbirlerini kovalıyorlar yumurtaya. Arkadaşlar kuşların hepsi aşılı. Hepsi sağlıklı. Şöyle göstereyim, bir takım Rostov. Dişi beyaz. Erkek kırmızı kuyruk. Dişi beyaz, erkek kırmızı kuyruk. Heh. Bunların da takım fiyatı arkadaşlar beş yüz T L. Evet arkadaşlar. Gel gel. Maverdi. Şöyle gösterelim. Hazır takım arkadaşlar. Hazır takım. Kuşlar eş. Yumurtlamak üzere arkadaşlar dişi. Anaç kuşlar. Dişi yumurtlamak üzere. Ensedeler. Altlarından kendilerinden daha da kaliteli yavrular gelir arkadaşlar. Takım fiyatı bin beş yüz T L.
Evet, yol yorgunu arkadaşlar bu kuşlar. Şöyle bir salayım. Bir bakın. Kuşlar daha yoldan yeni geldi. Hoppa. Harika bir İngiliz erkek. Harika bir İngiliz dişi. Oy maşallah. Kuşların kaliteleri güzel arkadaşlar. Gerdanları, yeleleri çok güzel. Kanatları dolu. Kanat kuyruk renkleri güzel siyah. Bir tek beyazları hafiften böyle batmış ama kuşlar bir iki banyo yaptıktan sonra çok güzel olacak. Erkek Alman plakalı. Erkeği Alman plakalı arkadaşlar. Takım fiyatı iki bin T L. Takım iki bin T L. Evet. Hollanda ak kuyruklar arkadaşlar. Şöyle salayım. Hoppa. Erkeği düz kuyruk, dişisi ak kuyruk. Hollandalar. Dişi duble beyaz kuyruk. Takım fiyatı iki bin T L. Arkadaşlar bu takımı birine söz verdik. Bir tane daha dişimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hollanda ak kuyruk dişi. Dişinin kuyrukları duble beyaz. Şöyle göstereyim. Hafif bir eseri var. Kafa eseri var arkadaşlar. Ama doğurgan bir dişi. Hafif bir kafa eseri var ama doğurgan bir dişi. Güzel bir dişi arkadaşlar. Akkuyruk dişinin fiyatı yedi yüz elli T L. Gelelim bombalara. Gel. Maşallah. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Sarı İngilizler. Şöyle bir bakın. Yeleleri falan çok güzel. Kalite ortada. Çok kaliteli, çok güzel kuşlar arkadaşlar. Şöyle görün. Sarıların takım fiyatı iki bin beş yüz T L arkadaşlar. Takım fiyatı iki bin beş yüz T L. Gel. Hoppa. Gel gel gel. Kırmızı takım. Taşları maçları güzel. Renk tonları güzel arkadaşlar kuşların. Daha yol yorgunlar. Kuşlar kendilerini açacak. Kendilerini gösterecek. Gel gel. Gel kızım, gel kızım, gel kızım. Gel. Haydi bakalım. Bunlar da takım iki bin T L arkadaşlar. Bir tane dişimiz var. Şöyle göstereyim. Güzel bir dişi. Kanat telekleri eksik. Gördüğünüz gibi.
Bu dişinin fiyatı da yedi yüz elli T L arkadaşlar. Ay maşallah. Boya posa bakın. Hazır eş ensede bir takım arkadaşlar. Erkek dişiyi yumurtaya kovalıyor. Eh, dev gibi. Harika bir takım. Hollanda. Takım fiyatı iki bin T L. Gel abi. Oy maşallah. Gel gel gel. Kara. Gel gel gel. Heh, yerine gitti. Ah yavrum sen aşağı. Arkadaşlar kara Hollanda. Şöyle göstereyim. Gayet güzeller. Gayet sağlıklılar. Ay maşallah. Heh, ikisi de aynı yere gelecek. Tamam. Takım fiyatı bin beş yüz T L arkadaşlar. Karaları. Gel. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bunlarda kolonsuz mavi her yerde var. Ama bunlar kolonluları arkadaşlar. Yani çubuklular. Şöyle bir bakın. Güzel bir takım Hollanda. İrilikleri güzel. Renk tonları çok güzel. Bunlar kemerli arkadaşlar. Mavi kemerli. Az bulunan bir renk. Şöyle boyları postlarını görün. Gel gel. Nereye gidiyorsun? Mavilerin takımı da bin beş yüz T L arkadaşlar. Şimdi asıl rengimize geldik. Ana renk gel. Kuşlar daha yoldan yeni geldi arkadaşlar. Ne su içti ne de yem yediler. Kursakları boş. Yine kocaman bir takım. Sarı Hollanda. Sarı Hollanda. İriler. Maşallah. Maşallah. Bu güzel takım da arkadaşlar bin beş yüz T L. Yorum, beğeni eksik etmezseniz sevinirim arkadaşlar. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Yine çok güzel kaliteli kuşlar gösterdik. Paylaştık sizlerle her zamanki gibi. Biz aynı suyu vermeyeceğiz arkadaşlar. Kuşlar suya bakıyor. Hepsi su. Şimdi hemen o operasyona da bakalım ayrıca. Heh. Şöyle boyları postları bir gösterelim. Bir tekrardan. Maşallah size.
<laughs>